Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery iki oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oyuna girdim. Oyun başlamıştı ben girdiğimde.
Hı.
Başlamış mı bakayım? Aa, bitmiş şimdi. Şimdi bu videoyu üç like bekliyorum sizden. Abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar neden abone olun diyorum? Çünkü abone olursanız attığım videoları daha hızlı görürsünüz. Bu yüzden diyorum abone olun diye. Gene şey oyuna girer girmez kavga eden, küfür eden kişileri de görüyoruz. Neden bu oyunda herkes küfür edip kavga ediyor bunu hiç anlamıyorum. Bu kim? Chatten bir şey yazmasa olmuyor mu? Evet, her zamanki gibi ilk önce ne geldi? Masum. Bu masum şeysi de beni hiç bırak. Açın, ben buraya saklanacağım. Buraya saklanalım. Hiç çıkmayalım. Kapat. Kapat. Kapatamıyorum. Katil beni Kapan.
Kapanmıyor mu?
Heh, kapandı. Ben buraya saklanacağım. Arkadaşlar bu arada yanımda bir konuğum var. Anneannem yanımda. Anneanne bir şeyler demek ister misin? <laughs> Evet. <laughs> Yok. Bir şeyler yok. Ee, şöyle çıkalım bakalım. Nerede? Yok. Etrafta görünmüyor. Katil kim lan? O mu lan katil? Şüphelendim. Şüpheli.
Hı.
Ben lağımlara gidiyorum. Ya!
Oo.
Düşemedim. Düştüm. Koş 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 koş. Burada biri ölmüş.
Aa.
Anneannemin karakteri. Katil demek ki buralardaymış.
Evet.
Aha şerif.
Saklanmış demek ki.
Şerif silahları sıkmaya başladı. Ana!
<laughs>
Şerifmiş, katil zannettim ben. Bu arada arkadaşlar iyi, arada bir anneannemin seslerini duyabilirsiniz. O yüzden demeyin bu sesler ne diye. Sonra şikayet ediyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz.
Şey koyuyorum da.
Ba- bazı sesler geliyor diye. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hop. Hop. Evet. Katil beni burada asla yakalayamaz. Çocuk sen orada kal. Kesin bu katil ya. Bak peşimde etrafımda dolanıyor. Kesin katil.
Bu mu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki bu mu katil. Şuna surata bak. Tipsiz. Dibili. Benim peşimde dolanıp duruyor ya. Manyak. Katilin hala kim olduğunu göremedik. Görmeyelim de zaten iyi.
Hmm.
Şu, şuraya tırmanayım. Buradan tırmanırız. Yanıma kimse gelmesin hacı. Katil sandım.
Hepsini yerim bunun.
Arkadaşlar bu oyunda kimseye güvenmeyeceğiniz.
Doğru güvenmiyorum.
Arkadaşınıza bile güvenmeyeceğiniz. Sonra katil çıkıyor, öldürüyor.
Evet.
Oyunda aslında mantıklı olan o. Ama nasıl yapabiliyorsa artık kandırabiliyoruz. Kandırıyorlar. Kanıyoruz.
Evet, evet.
Ben bile daha önce Emirhan'ın katil olmadığına inanmıştım. Bu oyunda. Ben şerif olmuştum. Emirhan ise katil. O zaten onun videosunda eğer onun Emirhan'ın videosunu izleyenler varsa biliyordur.
He.
Yani Emirhan'ın Emirhan ben şerif olmuştum. Emirhan katil olmuş. Ben masum diyerek beni kandırdı.
Aa.
Onu eğer şerif masum öldürürse şerif ölüyor ya. O yüzden onu öldürmedim masum diye.
Aferin.
Meğersem katilmiş.
Ay.
Şerifim diye beni öldürdü. Yani bana ihanet etti.
Kurban olurum birine seni. İhanetini nereden bildin sen lan?
Ama etti. Masumum diye beni kandırdı. Eğer Emirhan'ı izleyenler varsa tabii ki de biliyordur. Emirhan'ı izleyenler. Evet. Bakalım sırada ne geliyor? Masum. Bu oyunda zaten bana masum gelmesi olmuyor.
Herhalde.
Ne zaman şu oyuna girersem katil, katil olmam nasıl oluyorum? Bu oyun ben video çekmezsem oluyorum. Video çeker, çekiyorsam hiç katil olamıyorum. Kardeş chatten yazışmayın. Ne yazmışlar? Selam. Cum, bu ne lan? Cenevler uyanma vakti. Wow. Salak ne yazmış öyle? Ani. Katil orada. Katili getirin de şurada mangal yapalım katil. Kızım sen ne arıyorsun burada? Niye duruyorsun? Öleceksin. Şuraya bir yere saklanamıyorum. Aa, ben buraya saklanayım. Katil buraya beni burada umarım bulamaz.
İnşallah bulamazsın.
Anam, katili buraya getirmişler.
Ay. Aa.
Ben siz ne yapayım? Katili buraya getirmişler.
Saklamış demek ki.
Zıp, zıplayarak öldürdüklerinde karakter zıplaya kalıyor.
He.
Of. Aa, kabul et. Kesin bunun güzel eşyaları vardır. Bu ne lan? Hani eşya lan?
Bomboş mu ev?
Eşyası falan yok ki.
Ü, ürü, ü. Karakter sıkıştı.
<laughs>
İzleyelim. Bak katil. Kazanmış. Bir de bıçağını alevlendirmiş hava atıyor.
Oo.
Ben de o alevlendirmeleri almazsam benim de ismim Muharrem değil. Şerif buymuş. Aa, anneannemin karakteri. Şerif. Kardeş bir, bir chatten yazmayın be. Şuraya chatten diyeyim. Yazmayın. Yazmayın lan. Vallahi burnunuzu kırarım. Yazmayın. Aa, yazmayın dedim, yazmıyorlar. Aa.
Aferin. Dinliyorlar demek ki.
Velet misin dedi bana.
Ha.
Sus. Manyağa bak ya. Sus velet misin diyor. Ne diyor? Adamlar manyak ya. Adamlar tam bir noob. Abi ben mutfağa saklanırım. Mutfak var. Mutfak. Top. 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 Mutfağa nasıl geç? Aa, burası mutfakmış. Dolabın içine. Oh, beni kimse burada bulamaz. Yeah, kamera özelliğini açarım.
Hmm.
Mis gibi dolanırım. <laughs> Neredeler? Yoklar. Buraya gideceğim. Kafası büküldü.
Hmm.
Girilmiyor mu ya? Aa, bıçak. Oynayın bak. Marul yok mu?
Ne yapacağım?
Evet, kazandık. Ulan yazışıp durmayın. Sinirim bozuluyor. Birazcık daha sayı seçelim bak. Çek. Çek merhaba. Sen gel.
Hangi haritayı seçtiler? Göremiyorum. Burası. Bu harita büyük. Burayı seçin. Buraya oy verin. Oyun başlıyor. Umarım kazanırız bu sefer. Kazanamazsak yine işimiz bitti. Ne geldi? Şerif. Hmm. Aa, dostum banana gelmiş.
Ne gelmiş?
Dostum muz arkadaşım.
Oo.
Muz, ne haber? Muz. Muz. Gitti. Arkadaşım muz gitti. O benim arkadaşımdı. Ölmek istemiyorum. İlk defa şerif uydum oyunda. Kim katil? O katil kim? Katil kim? Hmm. Aa! Kim katil göstersin katil kendisini.
Adamlar çoğaldılar orada mı?
Hmm. <gasps> Gördüm katili. Katil o.
Öldür onu o zaman.
Nerede? Öğrendim onun olduğunu.
Hmm.
Tamam, haberi yok ama onun katil olduğunu bildiğimden haberi yok.
İyi bari hemen öldür.
Nerede? Aha orada.
Hı.
<laughs> Bilmediği için zıplamadı.
İyi.
<laughs>
İyi.
İşte bu, işte bu. Şerif masumları kurtarır. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Dansımızı da edelim. Oh yeah. <laughs> Bu sefer acaba ne gelecek? Yeah.
O ayağın şu şiş, şiş mi?
Evet.
Hop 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 hop. Şöyle gidelim.
Şuramda göçtü işte. Düştüğümde böyle oldu ya. Ayağım baksana orası bir garip zaten.
He.
Duruşu bile tuttu.
Evet.
Bileklerim ağrıyor. Aşağısı, buradan aşağısı boynu ağrıyor.
Katil kim? Katil kim? Katil kim? Katil kim?
Burundaki koku ağrıyor.
Toparlay toparlay dolaşıyor.
Benimki herhalde böyle kök mü saldı, ne yaptı? Her yer ağrıyor şu an.
What's up, bye?
Eskiden
What's better?
dağıldı mı, yayıldı mı, ne yaptı artık?
Ama dersin.
Hangi taraf?
Şeyde randevu alacağım.
Du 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 du
kırk dokuz ama
Yaptım bak baktım oldu.
du.
Fizik tedavi etmem lazım Bahçelievler'e.
Koş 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 koş. Kazandık.
Orada
Yeah, kazandık Gigi baby.
Yardım
Gigi. Gigi.
Yardım bir geliyor devriliyor bir ayaklarına.
Gigi.
Birinci katıydı. Eren'i alsın kalsın. Erdiği oraya bırakıyor. Eve geliyor. Erdiği alıyor, getiriyor eve. Gidiyor Eren'i alıyor.
Ana.
pahalı.
Du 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 du.
Servis gitmiyor.
Du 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 du.
Yani servis varsa götürüyorlar. iki bin lirayı ver bana götürüyorlar da.
Hmm.
Yakın da.
Muaş.
O da iki bin lira da para.
Emre de dışarıda.
Şuraları kestim.
Aa, burada kaldı.
Buraya koydum. Giyiyorum buraları.
<laughs> Troll ne troll. Troll. <laughs> Trollün haline bak.
Bırak duruyor dedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Böyle bütün soğuk insan soğuk donuyor bileklerim.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.